Babacığım.
Yürü ulan köpek. Yaralı halde beni denize attınız. Sırf bana benziyor diye başka bir adamı yengenizin koynuna soktunuz. Siz ne aşağılık köpeklersiniz.
Baba! Biz seni öldü sandıydık.
Asıl siz ölüsünüz lan.
Baba! Mevla abi kalk! Mevla abi kalk, Rıfat Baba geldi.
Ne oldu? Ne zaman? Nerede?
Rüyamda gördüm abi. Çok fenaydı.
Hay senin rüyanı! Ödüm karıştı lan.
Abi çok gerçekçiydi.
Lan git bir su iç. Bir bardak da bana getir. Böyle adam mı uyandırılır öküz?
Abi Rıfat Baba geri gelmez değil mi?
Olur mu öyle şey lan? O şimdi zebanilerle boğuşuyordur.
Ya ölmediyse?
Lan kalk su getir! Başlatma Rıfat'ına şimdi. Yürü! Lan seni göreceğim. Rüyanın...
Ne yapıyorsun sen burada? Sen geceyi burada mı geçirdin?
Yok ya, ne alakası var?
Biz seninle ne konuşuyoruz? Sen ne yapıyorsun Rıfat? Ya senin ne işin var benim odamda? Ha? Geç odana. Şu telefonunu da açar mısın? Sinirim bozuluyor car car car. Aç şu telefonu.
Kim arıyor tanımıyorum ki.
Tanımıyorsun, o yüzden bebeğim diye kaydetmişsin. Bravo. Aç Rıfat şunu, çıldırtma insanı.
Alo?
Aşkım. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum ben ya.
Rüyamda seni gördüm. Anlatayım mı?
Yok.
Bütün gece bekledim bekledim seni, gelmedin, aşk olsun. Şimdi gelsene bana.
Şimdi gelemem, kapatmam lazım. Allah Allah.
Aç. Aç, aç, aç.
Oğlum 2 saattir kiminle konuşuyorsun lan? Seni bekliyoruz burada. Acele et, sevkiyata geç kalacağız.
Hemen geliyorum.
Tabii bekletme, hemen git.
Anıl'la Memduh işimiz varmış, beni bekliyorlar.
Ya Anıl'la Memduh'tur eminim.
Vallahi bak.
Ay neyse ne Rıfat ya. Kim bekliyorsa ona gitsene. Ben senden hiçbir şey beklemiyorum. Açıklaman da buna dahil Rıfat. Odana geç.
Ama Aylin'cim.
Odana geç Rıfat. Ay Aylin'cim diyorsun hala ya. Çıldırtma insanı. Geç odana.
Tamam, geçip hazırlanacağım zaten.
Hazırlan. Giyineceğim ben de. Sakın çıkma oradan. Hayır.
Nerede kaldın lan?
Geldim işte.
Geç hadi geç.
Malları indirdik.
Tamam anlaşıldı. Malları indirip tıra yüklemişler.
Aytekin abi hürmetler.
Havayı bir içinize çekin. Ah, bütün vücudunuza yayılsın. Parmaklarınızın ucunda hissedin. Muhteşem bir şey değil mi? Şimdi lacivert'e boyadım Rıfat. Hala anlamadın değil mi? Ha? Rıfat kuru sıkıları gerçek silah diye Aytekin'in anlaştığı Topal Hamdi'ye verecek. Peki Topal Hamdi silahların kuru sıkı olduğunu anladığında ne olacak? Ha? Gidip Aytekin'e racon kesecek. Aytekin ne yapacak? Aynen öyle. Rıfat'ın kafasını koparacak. Tabii ki çok şanslısın. Bu alemdeki en dahi adamın yanındasın. Hiçbir aksilik istemiyorum.